Bir kısa bir şey madem arkadaşlar şey yapayım, ondan sonra müsaadenizi alayım.
Desteğinizi verebildiğim zaman.
Olur mu?
Allah razı olsun.
<clears throat> Bu ilahiyi ne zaman ezberledim biliyor musunuz? İnsanoğlu şu Ramazan-ı Şerif'te çok şeyleri hatırlıyor. Ben altmış doğumluyum. altmış sekiz yetmiş yıllarında köydeyim. Nenem rahmetli beni teravih namazına götürdü. Teravih namazına götürdü. Bana namazı nenem öğretti. Babaannem. Allah rahmet eylesin, kabri cennet olsun.
Amin.
Namazı bana annem öğretti, babaannem öğretti. Kadınların tarafına giderdi tabii. Kadınlar teravihe gittiği için. Beni de kadınların tarafına götürürdü. Ben de kadınların arasında nenemin yanına otururdum. Bana şöyle yap, böyle kalk, şöyle rükû, şöyle secde falan derdi. Elimden tutar getirirdi götürürdü beni. Ben tabii seneler sonra nenem adına hac, hac ettim. O insan benim yanımda beni okuttu. Ben de çok emek var.
Allah kabul eylesin.
Allah razı olsun. Şimdi camiye gittiğimiz zaman bir baktım şöyle bir delikanlı var. Kürsüde bir konuşuyor ki. Peh. Aman çocukken ama ne yaptı biliyor musun? Bir ilahi okumaya başladı. O ilahi beni camiye daha fazla bağladı.
Mest etti.
Mest etti ama ne güzel okuyordu ilahi ya. Öyle güzel ilahi okuyordu ki. Bir de arkasından çıktı konuştu mu? Ben tabii o zaman gelen kim, giden kim, nereden gelmiş bilmem o işleri. Ben sadece ilahiye takıldım orada. Yani <laughs> ilahi beni mest etti. Orada o ilahi, o zamandan bu zamanda da o ilahiyi hiç unutmadım. Madem ki gençlik haftası, gençlik içindeyiz, Ramazan'ın içindeyiz. O kısa iki dörtlük şekilde onu okuyup müsaadelerinizle ben hocalarımız da size güzel ilahiler söylesinler inşallah. Olur mu? Cennetü alaya gireyim dersen, cennetü alaya gireyim dersen, Hakk'ın cemalini göreyim dersen, Hakk'ın cemalini göreyim dersen, Gonca güllerini dereyim dersen, Gel ölüm gelmeden tedarik eyle. Gezdiğin yerlerde hakkı zikir eyle. Gel ölüm gelmeden tedarik eyle. Gezdiğin yerlerde hakkı zikir eyle. Yeşildir sancağı nurdan alemi, yeşildir sancağı nurdan alemi. Yalnız gidilmez yollar harami. Yalnız gidilmez yollar harami. Bir elimde ve dilimde Allah kelamı, elimde ve dilimde Allah kelamı. Gel ölüm gelmeden tedarik eyle. Gezdiğin yerlerde hakkı zikir eyle. Ey kul!